Oyunumuz Mafia iki Definitive Edition. İngilizcemin el verdiği kadar okumaya çalışıyorum. Oyun çeviri nokta net sitesinden indirmiş olduğunuz yamayı bu şekilde çıkarıyorsunuz. Ekran görüntüleri zaten içerisinde mevcut. Buradan sadece çift tık yaparak setup'ı çalıştırıyorsunuz. Türkçe yamamız loading ekranında, ileri diyoruz. Emeğe geçenler. Eski ee, Mafia ikinin çevirmen arkadaşları, proje yöneticileri ve ee, ek metinlerin çevirileri Kerem Koldakoç, test eden bendeniz Adem AkdoGan. Fontun yapımı, adaptasyonu, kurulum programı da her zamanki gibi Ömer abi tarafından yapıldı. İleri diyoruz. Zaten veri tabanından, yani e, Regedit'ten burada olduğunu otomatik olarak görüyor. Bu Steam versiyonları için de geçerli. E, ben Steam kullanıyorum ve oyunu indirdiğim dizin bu şekilde. Kur dediğimiz zaman oyun güncel olan dosyaları güncel olan dosyaları yerine koyuyor. Diğer İngilizce dosyaları yedekliyor. Regedit işte kayıt defteri, veri tabanı ne fark ediyor? Aynı şey. Ee, bitir dediğimiz zaman da yamayı yüklemiş oluyoruz. Peki yamamız Türkçe oldu mu? Hemen kontrol edelim. Definitive Edition oyna. Aa, launcher'ımız da Türkçe oldu. Bunu da şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi artık launcher'ımız da Türkçe. Başlayalım. Ben oyunun testini yaptığım için zaten hali hazırda oynamış olduğum bir oyun var ve oradan devam ediyorum. Oyun gerçekten ben daha önceden bitirmemiştim oyunu. Bir süre gene ilk oyununda da test etmiştim. Bitirememiştim ama off stream'de bitirmeyi düşünüyorum. Kısmetse bundan sonra da yani yayınlara ara verdik bayağı bir süre. Yayın yapar mıyız bilmiyorum ama oyunu bitirmeyi düşünüyorum açıkçası. Abi ben yoğum ya. <laughs> Ben yoğum. Niye yoğum? Yayınlara ara verdim. Yani yayınları saldım, öyle söyleyeyim. E, hala hazırda gördüğün gibi de çok uzun zamandan sonra ilk kez yayın açtım.
Bir tuşa bastık. Oyunumuz tamamen Türkçe. Hikaye. Hikayeye devam edelim. Gördüğünüz gibi bu iş hattına atılan birçok adam güç için susamış olur. Kendi kurallarından başka kimsenin kuralı onlar için önemli değildir. Tom Angelo'nun tanıklığı. Bu dediğim gibi az önce de söyledim. Oyunun ek çevirilerini Kerem Koldakoç yaptı. İkinci test olarak da Definitive Edition'da ben testini yaptım. Oyunun sesi size gelmeyebilir. Çünkü oyunun sesini kıstım.
Arranged for me to get out early.
Yani iç sesini kıstım.
Served my sentence.
Hatta şöyle yapabilirim. Bir saniye. Masaüstü sesi yükseltebilirim şimdi. Ve buradan da geçtikten sonra heh, geliyormuş. Tamam. Gördüğünüz gibi Joe ile buluş. Joe ile buluş. Nerede Joe? Joe ile buluşalım. Evet, biz kaydımızı burada durduralım. Bu tamamen kurulumla alakalı bir videoydu. Eğer oyunu Definitive Edition'ı oynamak isterseniz Steam üzerinden satın alınarak veyahut da Mafia iki sahibi olan arkadaşlarım birçoğuna, bana şahsen öyle geldi, oyun geliyor. Güncellediğimiz yamayı kurarak Türkçe oynayabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Oyun çeviriden başka herhangi bir şekilde bu yamaları indirmeyin. Önemli bir şey. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere. İyi günler.